Evet, yaz tatilinde de bölümümüzdeki çalışmalar, iyileştirme çalışmalar devam etmektedir. Şu anda bölümümüzde teknisyenimiz Habil Çelik, atölye şefimiz Suphi Özgür ve zaman zaman diğer öğretmen arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yaz tatili demeden yeni eğitim öğretim yılı için atölyemizdeki düzenli korumak adına makinelerin revizyonu, bakımı, yerlerinin değiştirilmesi, sanal kaynak makinesi için laboratuvarın hazırlanması, kaynak robotu için yerin açılması gibi birçok işlemi şu anda gerçekleştirmeyiz. Şu anda da e, okulumuz teknisyenleri Habil Çelik ve İrfan Kalkaner Şahince makineye giderek presin revizyonu ile ilgili e, ön çalışma yapmaktadırlar. Presimizi revizyon edip C E standartlarına uygun hale getirerek aktif hale getireceğiz. Yeni eğitim öğretim yılında e, hedefimiz bütün makinalarımızın çalışır duruma gelmesi, bütün bakımlarının yapılması, eksiksiz ve sorunsuz olarak son teknolojiyle eğitim öğretim faaliyetlerini hem öğrencilerle hem işletmelerle beraber yürütmek amacındayız. Bu amaçla çalışmalarımızı son hızla devam ettirmekteyiz.